Evet arkadaşlar, sessizlik sağlayabilir miyiz? Hazır mıyız? Hoş geldiniz. Hocamızdan maçla ilgili genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru varsa sorulara geçebiliriz.
Your evaluation about the game.
Happy to win the group. Means we are home in the quarterfinal, of course. We started the game well, scored a very nice goal. Then I thought we could create more, score more, but we slowed the game down and gave them an opportunity to come back in the game. Any game, any team you play against, never mind a good team like Antalya, they've got good players. If you give them a little bit of time, they can cause problems. And they did, scored 1-1. And we had to up the tempo again, and thankfully Rafa scored a very, very nice second goal.
Mutluyuz lider bitirdiğimiz için ki bu şu anlama geliyor. Çeyrek final mücadelesini evimizde oynayacağız. Maça bugün çok iyi başladık. İyi de bir gol bulduk. Birinci golden sonra ben şahsen daha çok atarız ve maçı koparız diye düşünmüştüm. Daha fazla fırsat veririz diye düşünmüştüm. Ama oyunu bir anlamda biz yavaşlattık ve rakibimize fırsat verdik. Antalyaspor gibi iyi oyunculardan kurulu bir takım olduğu için rakibimiz, onlar olmasa da bu arada rakibimize bu fırsatı ve zamanı verirseniz skor bulabiliyor. 1-1 oldu maç. Biz rakibimize bu anlamda verdik bu şansı. Ama 1-1'den sonra oyunun temposunu tekrardan hızlandırdık. Yavaşlattığımız, kendimizin yavaşlattığı tempoyu ve Rafa Silva gerçekten çok harika bir gol attı ve maçı kazandık. Mutluyuz.
Sorusu olan var mı?
Antalya'ya geldi.
You came to Antalya.
Antalya küçük bir kamp yapıldı.
Antalya, 3 days of camp in Antalya.
Bununla ilgili değerlendirmesi nasıl? Antalya'yı nasıl buldu?
What do you want to talk about it? What do you think about Antalya? How did you find in terms of the city, general, about Antalya?
<clears throat> We had a fantastic stay in the hotel. Very nice people. When we left the hotel, they were giving us, they were clapping us out. So I was very happy with my players also how they behave, because when the hotel staff clap and wish you good luck, you know that you have been treating them also well, because they treated us really well. Istanbul, too much snow. That's why we had to do this. And sometimes you have to make these decisions for the best of the team, and we did.
Harika bir konaklama yaşadık Antalya'da. Çok iyiydi. Orada çalışan insanlar çok iyilerdi. Hatta biz maç için otobüse giderken otelin önünde otel çalışanları oyuncularımıza bizi alkışladılar. O çok iyi hissettirdi. Demek ki şunu düşündüm. Biz oyuncu ekibi, kendi çalışanlarımız demek ki oradaki insanlara çok iyi davranmışız ki oyuncuların çok iyi bir davranış göstermiş ki onlar da bizi alkışladılar. Bu anlamda gerçekten çok iyi bir süreç oldu bizim için. İstanbul biliyorsunuz kar yağışı altındaydı. Takım için, takımın iyiliği için bazen bu tarz kararları almak zorundayız. Çok mutlu bir süreç oldu bizim için.
You know, this makes me really happy when hotels they They are happy with the way we behave because we represent Beşiktaş and our values, and then the players have done fantastic in that respect. That is very important for me.
Aslında mutlu olmamın sebebi de biraz şimdi otel çalışanların, otelin bize olan bu reaksiyonu bu kadar iyi olduğu için bana şunu gösteriyor. Biz Beşiktaş'ı temsil ediyoruz. Beşiktaş'ın değerlerini temsil ediyoruz. Oyuncularımızın da bu değerleri bilerek bu temsiliyeti çok iyi gösterdiği konusunda da ben çok mutluyum. Çünkü otelin geri dönütü reaksiyonu oradaki çalışanların çok iyiydi.
Dün bir derbi oynadı. Uzun yıllar aradan sonra yabancı bir hakem maçı yönetti.
Yesterday it was a foreign referee again, Fenerbahçe Galatasaray game.
Yaşanılan olaylar da vardı. Maç sonu açıklamaları, iki hocanın açıklamaları vardı.
There are many incidents. After the game, the coaches spoke, Okan and Jose.
Bunları takip ettim. Bu konu hakkında neler söyleyecek?
Do you follow them and what do you want to say about it generally?
I can only focus on Beşiktaş and what we do. I have my focus on that we are living up to our values, that we focus on getting better every day. We need to get better because we are too far away from the top. So, no, my experience so far with the referees have been very good.
Ben sadece Beşiktaş'a odaklanıyorum. Benim odak noktam sadece kendi takımım, kendi değerlerimiz. Kendimizi de nasıl daha iyiye götürebiliriz? Her gün, gün be gün daha iyi nasıl olabiliriz? Bununla uğraşıyorum ben. Benim odak noktam bu. Çünkü yukarıda sıralamada biraz uzak kaldık. Tecrübe olarak şimdiye kadar yaşadığım buradaki süreçte hakemlerle ilgili ben çok iyi bir tecrübeye sahibim. Onlarla ilgili iyi düşüncelerim var.
Başka sorusu olan yok sanıyorum. Peki, teşekkür ederim.
Thank you.